Hepinize merhaba arkadaşlar, Çılgın Mutfağın yeni bölümündeyiz. Başak'la birbirimizin iğrenç içeceklerini hazırlayacağız. Hazır mısın?
Hazırım.
Çok.
2 yılın intikamını alacağım.
Ne yaptım sana 2 yıl? Sıra sıra birbirimizin içeceğine bir şeyler koyacağız.
Tamam.
Bu benimki, bu Başak'ınki.
Bak karışmak yok. Tamam karışma bak. Bana karış.
Tamam, bak ilk önce Başak'ınkine Lipton koyuyorum.
Kavunlu frutti ekstra koyuyorum.
Kavun. Tamam, güzel güzel koy.
Bu kadarcık.
Niye az koydun? Biraz daha koysaydın.
Hayır bu kadar.
Çok az koydun.
Hayır bu kadar. Karışmayacaksın.
Ben seninkine Uludağ limonata koyacağım.
Tamam.
Ya ne kadar iyi bir insanım görüyor musun? Bir de diyorsun ki 2 yıl boyunca bana acı çektirdin diyorsun.
Tamam. Ben de sana üzüm suyu.
Ne o? Üzüm suyu mu? Tamam, güzel güzel değişik tatlar. Aa, iğrenç şeylere daha geçmedik. Tamam yeter, çok koyma.
Ya karışma ya, karışma ya, karışma ya.
Dolacak bu. Ben de seninkine
Hayır ama kötü şey vermeyeceğim dedi.
sana elma sirkesi koyuyorum. Hazır mısın?
Hazırım. Bak bakalım ben şimdi sana ne koyacağım.
Ne koyacaksın? Koyacağımı konuşma bana.
<laughs>
Elma sirkesi.
Of çok iğrenç. Hayır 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 yeter yeter, bir damla yeter zaten ona, ne yapıyorsun?
<laughs> Hadi göster gücünü, ne koyabileceksin?
Bekle bekle bekle. Madem öyle. Ayran.
İyi, ayran güzel ki ben severim. Tamam yeter yeter yeter.
Ya onu az önce açtım.
Bezelye koyacağım.
O çok kötü kokuyor Enes.
Ay ne güzel mis gibi bezelye kokuyor.
Çok kötü kokuyor. Çok kötü. Bir kaşık. İyi, tamam yeter.
<laughs> Aa, ayağımı bastın.
<laughs>
Ayağıma bastın. Ayağıma niye bastın? Ayağıma basma canım, çok acıdı.
Turşu suyu koyacağım.
Hayır, turşu suyu ne? Turşu koyacaksın, turşu suyu değil.
Turşu artı çok
Senin boyun kısa olduğu için kamerayı sana göre ayarladık. Dik durunca kafam kadrajdan çıkıyor. <laughs> O yüzden böyle duruyorum.
komik değilsin. Ya sen kadraja nasıl sığıyorsun bu kilonla, zaten ona hayret ediyorum ben.
Turşu suyu değil, turşu koyacaksın.
Ya turşu da koydum.
Kendinkine koydun.
<gasps>
<laughs> Hayır dur, doğrasaydın. Direkt turşu koydun.
Hayır, çekeceğiz.
Hayır ya. <laughs> Tamam yeter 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 yeter.
Kendi ya.
Sana üçgen peynir koyacağım.
Peynir.
<laughs> Balçık yiyeceksin galiba sen.
Ay çok iğrenç.
<laughs> İçim şey oldu böyle, garip oldu.
Of, ben de sana ketçap.
Ketçap tamam. Tamam, ketçapı severim. <laughs> Tamam çok koydun, seviyesi yükseldi.
Bir şey olmaz.
Sana tuz atacağım. <laughs>
Tamam yeter yeter. Bak asitler asit.
Tuz koy.
Domates salçası koyacağım.
Domates tamam güzel, o da güzel. Ketçapın aynısı ki. Bu mu? Bütün gücün bu mu Başak?
Ah, açamayacaksın şimdi. İddiaya gireyim, açamayacaksın.
Oha çok çok çok, ne yapıyorsun?
<laughs>
Yine çok. Lan laf etti.
<laughs> Ya bunu tek başına seviyorum.
Sana Rus salatası koyacağım.
Bak tek başına. Öf, bu da iğrenç koktu ya. Her şey iğrenç kokuyor ya.
Wow. Süt süt süt, tamam.
Süt koyacağım.
Tamam, sütü severim, sütü severim.
Ya bak bir şeyi sevip sevmemen önemli değil. Bunlar karışınca ne hale gelecek?
Biraz daha koy. Tamam tamam tamam, çok. <laughs> Ya dur, ne koyacağımı seçtiremedim ona.
Aa, vişne reçeli en sevdiğim reçel biliyor musun?
Sana tahin koyacağım. Sevmiyorsun değil mi?
Seviyorum.
<laughs> Tahin seviyor musun? Hayır, beni kandırmaya çalışıyorsun.
Seviyorum. Vallahi seviyorum. Bol bol koy, bol bol. Oh! Oh!
Oy.
Oh!
Ey. Hadi göster gücünü.
Şimdi ben sana
Göster gücünü. Şalgam koy.
şalgam koyacağım.
Koy. Güzel.
Heyecanlandın mı? Oh.
Ya çok kötü şeyleri karıştırdık. Biraz daha koy.
Hayır. O zaman bunun tadı baskın gelecek.
Gelsin.
Yemem ben bunu.
Sana bir parça muz koyacağım. Şöyle. <laughs> Direkt hiç doğramadım yani.
Tamam.
Lak diye koydum muzu.
Ben de sana hurma hurma.
O ne? O ne? O ne? Hayır hayır. Şeyle, kabuğuyla koyma, kabuğuyla koyma ya.
Karış ama bir dakika zaten
Hayır. Hurma. Ey. Ay.
Ay bunun tadı çok güzel biliyor musun?
Ey. Şuna bak. Yarısı hurmayla doldu zaten.
<laughs> Ya seninki çok renkli oldu ya.
Bittin lan sen.
Benim
Maydanoz koyacağım. Heh.
çok Enes detoks suyu yaptın.
<laughs> Maydanoz ey.
Bekle Enes bekle.
Ben ortanın ağzına sıçtık. Şu kalan maydanozları falan da atayım.
Karışmayacaksın.
Cips, tamam cips. Hayır, cips, cips istiyorum. Cips koy, cips koy.
Hayır, böğürtlen reçeli koyuyorum.
Tamam koy, bir böğürtlen reçelini severim ki.
Böğürtlen reçeli.
Severim ki. Seviyorum ama koyma sen. Lütfen koyma. Beni düşünüyorsan koymazsın. Aa, ayağıma basma artık.
Ay. <laughs>
Ayağıma basma. Çok koyma, dur dur, çok koyma. Reçel o, reçel o.
Ya karışma benim işime diyorum, anlamıyor musun?
Dur, kaşığı sokma içine. Kaşığı sokma içine.
Enes de.
Beni kızdırdın. Çekme, şurada dursun o. İrmik koyacağım sana.
Koy.
İrmik ne?
İrmik tatlı.
Ben ilk defa duyuyorum.
Saçmalama.
Allah hiç
İrmik tatlısı yiyorsun ya, dondurmalı irmik tatlısı falan diyorsun.
Yo, ben hiç yemedim.
Yedin, yalan söyleme.
İrmik. Çok mu oldu?
Evet. Çok mu oldu değil. Tekrar dolap döküyor.
<laughs>
O nasıl bir gülüş? Kola koyacağım ben sana.
İyice şerefsiz oldum.
Kola.
Kola tamam, güzel. Kola severim ki.
Ya her şeyi severim demekten vazgeç.
Her şeyi seviyorum ama. O değil de çok ölümcül bir karışımlar yaptık ha.
Evet ya, nasıl bakacağız? Bence amcanla atınca içirelim bunları.
Hayır, hazır mısın?
<laughs> Hazırım.
Kabağa hazır mısın?
Evet.
Bölemiyorum dur. <laughs> Kabak. <laughs> Hayır, daha bitmedi.
Bitti zaten benimki. Çikolata sosu.
Her şeyi seviyorum <laughs> yani benim için sıkıntı değil. Ama çok koyma bence. Çok koydun. Güzel gözüküyor ha. Baksanıza şuna.
Evet, sana milkshake hazırlıyorum.
Şuna baksanıza, çok çılgın bir içecekmiş gibi gözüküyor.
Saf o yoğurt oldu, yoğurt oldu.
Sana vişne reçeli koyacağım.
En sevdiğim reçel. Tek yediğim.
<laughs>
Komik değilsin, komik değilsin. Domates suyu koyacağım.
Tamam, severim ki. Hayır, güzel güzel kokuyor, aynen, koy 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 koy.
Bu kadar da.
Lan içinde biri ölmüş gibi kokuyor bu.
<laughs> Koy.
Cips koyalım. Cips. Bir tane yiyebilir miyim?
Ye. Sporum boşa gitti. Şimdi sana Coco Pops koyacağım.
<laughs> Tamam koy. Genelde tek başına yiyince güzel olan şeyler bunlar ama Coco Pops bozulmuş olabilir ha. Bal. Hakiki bal.
Enes, Enes, Enes!
Ne? <laughs> Ya bal ya Başak, bal mı sevmiyorsun yoksa?
Enes!
Kapağı nerede bunun?
Yıktın beni.
Koyacak kötü bir şey kalmadı ki. Şeker var, şeker var.
Ben şeker koyacağım sana, aynen.
Ha koy, şeker koy.
Sporum boşa gitsin.
Hayır hayır, çok koyma. Sporcuyum ben. Ya ağzına sıçtın. Çok kötü oldu. <laughs> Spor hocama seni şikayet edeceğim.
Şikayet et beni.
Seni dövecek.
Tamam, şikayet et beni.
Çilekli puding koyacağım. Lan seninki taştı yalnız ha. Yalnız çok çılgın gözüküyor ikisi daha.
Ben de sana mandalina.
Ne o? Schweppes, Schweppes. Tamam güzel. İstersen şeyi de at. Kapağını da atalım.
Ha?
Ölürüm falan. Mutlu olursun.
Ay Enes.
Tamam yeter.
İğrenç oldu. Kullanmaya gel.
Sana puding koyacağım. Puding tozu aslında.
O zaman ben de sana vanilyalı puding kullan.
Bu mu? Bütün gücüm bu mu?
Bu.
Tamam benim kadar koy, çok koyma. Sana şey koyacağım. Meyveli sos. İzleyenler bir içse de rahatlasak diyor şu anda.
Evet.
Oy ne güzel dağılıyor, şuna bak. Burası öyle bir karışım ki.
Altına bak, kusmuk gibi.
İyi. Yalnız çok hoş gözüküyorlar. Öyle değil de yani çok hoş.
Ice tea.
Ice tamam güzel. Koy ice tea.
Ben Ice tea'den nefret ediyordum, bunu biliyor musun?
Tamam tamam tamam, fulleme. Sana Alpella çikolata koyacağım. İki pudingi de sen aldın ha, şanslısın.
Tamam.
Dur daha olmadı.
Yeter.
Zaten son bir şey kaldı. Açamıyorum. Aa canım acıdı. Nasıl açtın? <laughs> Ben açamamıştım. Tamam tamam tamam.
Müdahale etmedin.
Şşş. Ağlama oraya. Tamam. Bu kadar yetmedi. Dolaptan iki şey seçme hakkımız var. Tamam. İkişer tane şey aldık. İlk kimin seçeceğini taş kağıt makasla karar vereceğiz.
Tamam.
Tamam mı? Taş kağıt makas. İlk seçeni belirleyecek.
Tamam.
Reddetmek yok.
Tamam.
Taş kağıt makas. <laughs> Hayır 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 hayır, yapma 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 ya.
<laughs> Oo, böyle fesatlık düşünürsen al sana.
Ya yumurta koydu ya.
Oh canıma değsin.
Taştı taştı.
Oh canıma değsin. Ya yumurta içiliyor ya, bana öyle diyordun. İç o zaman.
Bütün bozulmuş hardalı koyacağım.
Bir şey değil mi? Bozulmuş işte, bozulmuş.
2018 yazıyor.
Aa, çok iğrenç. Rengi bile iğrenç. Tamam yeter.
Bırak.
Yeter. Yeter.
Bırak ya, <laughs> ne yaptın?
<laughs>
Ya bütün görüntüsü bozuldu ya. Başak.
Sıvı yağ. 3 kaşık.
Tamam tamam, hayır hayır, iki kaşık.
Ya karışma işime ya.
Ya taştı lan.
Taşmadı.
Taştı vallahi taştı. Barbekü sos. Dur <laughs> yanlış koyuyorum.
<laughs> Kendi koyuyor. Yeter.
<gasps> Ya Başak Hanım. Tamam dur, fotoğraflarını çekeceğim. Baksana bence çok hoş gözüküyorlar ya. Bence bayağı hoş, efsane oldu hatta yani. Lan seninki çok güzel gözüküyor baksana. Çevir bak.
Şu kısma bir bakar mısın?
İçinde şölen var şu anda bunun. Hazır mısın?
Hazırım.
Evet, karıştır. Baştan içeceğini hazırladık. Şimdi koyuyorum buna. <laughs>
Falan çok kötü ya.
Eğer bana güzel güzel şeyler koysaydın bunu içmek zorunda kalmayacaktın.
Sen bana güzel güzel şeyler koydun mu?
Hepsi bitecek bunun. Aslında güzel bence.
Aslında.
Böyle şey gibi.
Öf.
Sağlıklı içecek.
Ha.
Sağlıklı.
Yumurtanın aktığını gördüm, rahatladım bak. Seninki bayağı sulu olmuş.
Taştı benimki, bu kadar yeter.
<laughs> Turşu.
Bu ne? Ya bu çok kötü. Çeviriyorum.
Çevir.
Aktı! Ya! Çok kötü. Ya, içmeyip kaçıp gidelim ya.
Aradaki renk farkına bak.
İkimizden de birbirininkinden içelim mi?
Onda yumurta var bir kere, onu sen içeceksin. Bir dakika, ben su alacağım.
Tamam hadi. Aynı anda gel.
Tamam, ben su alacağım bir de.
Aynı anda içeceğiz. Ya çok kötü.
Tamam, bekle.
İç biraz.
Sen içsene.
<laughs> Vallahi içeceğim. İlk sen, ilk sen, ilk sen.
Aynı anda dedin.
İç. İçmiyorsun. <laughs> Tamam, tamam sıra bende. İyi misin? <laughs>
Şimdi güzel deme, seni şurada parçalarım. <laughs>
Eee, bayağı titredi. Amca. Hemen tadına bak bunun.
Bence bunu kaşıkla yesin.
Azıcık tadına bak, hızlı ol.
Ekmek alabilir miyim biraz?
Şarjımız az. Nasıl?
Güzel.
Nasıl güzel? Dur tamam tamam. Bunu al.
Vallahi güzel.
Sen ciddisin değil mi?
He.
<laughs>
Evet. Ama şu daha güzel.
Bu daha mı kötü?
Ne için yaptınız bunu?
Tamam, Başak'ın tadına bakacağım şimdi.
Ben seninkinin tadına bakmam. Başta söyleyeyim.
Bak.
Hayır, bakmayacağım ben seninkinin tadına.
Evet, çok kötü değil.
Yut o zaman, yut. Yut.
Sen yutmadın, yuttun değil mi?
Eline sağlık Başak.
Dişini aç. Dişini aç, dişini göster.
He.
Bak dişlerinde <laughs> şey kalmış.
Ha? Var mı ağzında bir şey?
<laughs> Yok.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsindir. Çılgın Mutfağın çok çirkin bir bölümündeyiz. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve tam şuradaki iki videoya tıklayarak çok güzel videolara gidebilirsiniz. İçme.
Gerçekten içip mutlu mu oldun? Baba denesene bir. Baba al sen iç.
İçtim.
İç, daha çok iç. Sevdin herhalde.
Ya bu katı ya, mide bulandırıyor ya.
Sevdin mi sen cidden?
Hı.
Cidden hoşuna gitti bu. Mutlusun.
Böyle şeye, leblebi şeyine benziyor. Eskiden biz yerdik.
Bu?